Merhaba sevgili çocuklar, K E V Uluslararası Dijital Platformu'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yedinci sınıf denklemler konusundan harika bir soru çözeceğiz. Hemen sorumuza bakacak olursak, bir okulda bir erkek öğretmene kırk öğrenci, bir kadın öğretmene ise yirmi öğrenci düşmektedir. Bu okulda erkek öğretmen, kadın öğretmen ve öğrenci sayılarının toplamı iki yüz on beş olduğuna göre bu okulda kaç tane erkek öğretmen vardır? Sevgili çocuklar, bu soruda bilinmeyeni neye vereceğim çok önemli. Bilinmeyeni doğru yere verirsem ben erkek öğretmeni de bulurum, kadın öğretmeni de bulurum, öğrenciyi de bulurum. Şimdi çıkış noktam neresi olacak? Öncelikle hemen erkek öğretmen, kadın öğretmen ve öğrenci şeklinde yazalım. Bize diyor ki bir erkek öğretmene kırk öğrenci düşüyor, bir kadın öğretmene ise yirmi öğrenci düşüyor. Şimdi mantık şudur. Bir erkek öğretmene kadın öğretmenden daha fazla öğrenci düşmüş. O zaman orada erkek öğretmen sayısı kadın öğretmen sayısından daha azdır. Daha az olduğu için bir öğretmen daha çok öğrenciyle ilgilenecektir. Şimdi sayılara bakıyorum. Erkek öğretmene kırk öğrenci, kadın öğretmene ise yirmi öğrenci. O zaman burada erkek kadından daha azdı. O zaman kadın öğretmen sayısı erkek öğretmen sayısının iki katıdır. İki katı olduğundan yola çıkaracak olursam ben erkek öğretmene x dersem kadın öğretmen sayısı da iki x'tir. Çünkü birbirinin iki katıdır. Daha sonrasında öğrencileri kullanacak olursam bir öğretmene, erkek öğretmene kırk öğrenci düşüyordu. Yani erkek öğretmen x'ti. O zaman öğrenci olarak düşmesi gereken kırk x'tir. Mantık bu şekildedir. Kadın öğretmene ise yirmi öğrenci düşmektedir. Farkındaysanız buradan da yirmi katı, kırk katı. Şimdi ben bilinmeyenleri doğru şekilde yerleştirdim. Daha sonrasında erkek öğretmen, kadın öğretmen ve öğrenci sayılarının toplamı iki yüz on beş olduğuna göre o zaman ben bu bilinmeyenleri toplayacak olursam x, iki x, kırk x eşittir iki yüz on beş. Buradan kırk üç x eşittir iki yüz on beş.
X eşittir burada beş olur. Sevgili çocuklar, x beş ise erkek öğretmen sayım beştir. Kadın öğretmen sayım ise ondur. Öğrenci sayım ise kırk çarpı beşten iki yüzdür. Gayet güzel ve anlaşılabilir bir soruydu. Umarım anlaşılmıştır. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi çalışmalar dilerim.